Online oyunlar için uyarı geldi değerli izleyiciler. Dünyanın dört bir tarafında internet üzerinden, internet aracılığıyla oynanan e-spor çocuklarda bağımlılığa yol açıyor.
Dünyanın dört bir yanında bir araya gelen kişiler internet aracılığıyla düzenlenen spor organizasyonlarına katılıp oyun oynuyorlar. Buna da e-spor deniyor. Dijital Bağımlılıkla Mücadele Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Tuncay Dilci hızla yayılan e-sporun tehlikelerini anlattı.
Riskli yönleri de var, olumlu yönleri de var ama ben daha çok riskli yönlerine dikkat çekmek istiyorum.
Dijital platformda eğlenceyle başlayıp müsabakaya dönüşen programlar özellikle çocuklar için tehlikeli.
Çocuklarımızın bir takım kimlik, karakter, beraberinde gerçek yaşam deneyimlerini olumsuz yönde etkilediği yönünde kanaatimiz var.
Bilimsel araştırmalara göre de aşırı dikkat ve yoğunlaşma sağlayan bu tür programlar çocuğun gerçek hayattan çabuk sıkılmasına neden oluyor.
Her şeyden önce sağlık sorunları karşımıza çıkıyor. Çünkü iç dinamiklerini ve metabolik bir takım refleksif özelliklerini olumsuz yönde gereğinden fazla aşırı bir kaygı yüklemesine bağlı olarak gerilmelere maruz kaldığı ve bu gerilmelere bağlı travmalar eşliğinde iç yaralanmalar ve karpal tünel sendromu gibi kontrol edemeyen ya da edilemeyen dürtüsel bozukluklara sebep olduğu bilinmektedir.
Ekran karşısında geçirilen süre önemli.
Bu işte paralar da dönmektedir biliyorsunuz. Bu paraları kazanma hırsıyla beraber takviye dikkat artırıcı ilaçlar alınmakta. Bu ilaçlarla beraber bir takım kalp damar rahatsızlıklarına bağlı hayati tehlikeler de söz konusu olabilmekte.
Ailelere büyük iş düşüyor. Çocuklarını kontrol etmeli, kimlerle temas halinde olduğunu takip etmeli. Aksi takdirde çocuklarda depresyon, panik atak, yalan söyleme, kumar oynama gibi sorunlar başlayabilir.
Günlük 3 saatin üzerinde olduğu zaman ki artık çocuk onsuz, adrenalin olmayan bir ortamda yaşayamamakta.